Ha, nereye bakıyor oraya? Oraya nereye bakıyor lan? Ha? Birisi. Orada bir şey mi gördün? Ne gördün? Ulan ne gördün? Orada ne gördün? Optik mi? Oğlum. Hala bir şey. Orada ne gördün? Yiyecek bir şey yok lan yanında. Sana yiyecek bir şey götürmek lazım. Karnın aç mı? He? Aç mısın? Aç mısın? Aç mısın? Ne yapıyorsun ha? Aç mısın diyorum. Ne ben? Ne aşağı? Oğlum aşağısı uçurum. Lan yuvarlan ha. Dön dön dön. Dön. Dön bana dön. Dön de düşme ha. Bir de benim yüzümden düşüyorsun. Sana şöyle. Tamam. Dön. Hadi. Kaldır elini, elini kaldır. Ayağını kaldır. Kaldır. Kaldır ayağını bir ya. Yukarı. Oğlum ayağını kaldırsana. Ne oluyor? Sikleti gördüm. Hemen de huylanıyor. Hiç. Aha o. Şş. Alo. Ha, ha, bak bak. Ha, kafanı döndür. Döndür başını döndür başını. Oğlum başını döndürsene la.